Ben kadınların istihdamını çok önemsiyorum. Gittiğim her yerde kadınlar ne yapar diye merak ederim. Burada da bugün hanımlar el emeği, göz nuruyla yaptığı her şeyi sergide sunmaya başlamışlar. Ben de çok merak ediyorum hanımlar burada neler yapmışlar, marifetlerini nasıl sergilemişler. Hadi hep birlikte görelim öyleyse gelin. İçeride inanılmaz bir kalabalık var. Hanımların sesi bülbül gibi geliyor vallahi. Kolay gelsin.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız hanımlar?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Anadolu'nun güçlü kadınları, çalışkan kadınları, fedakar kadınları.
Teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun tatlım burada?
Filografi kursu açtık biz bu sene.
Evet.
Plaketlerimiz, bayraklarım.
Filografi ne demek?
Filografi, e, ahşap üzerine çivi çakıyoruz. Telle işliyoruz.
Oh mis gibi. Bunu siz mi yaptınız?
Biz yaptık. Evet.
Ay.
Öğrenciler, arkamdakiler öğrenciler yaptı.
Kaç kişi var kursunuzda?
Ürünleri öğrenciler. on iki kişi.
Maşallah. Peki bunları nasıl beceriyorsunuz kız? Bayağı da zor görünüyor ya.
Ee, şu pleksi bir malzemedir. Delik olarak zaten geliyor. Sadece biz bunun işlemini yapıyoruz.
Yani Ahlat'ta hanımların yaptığı el işçiliğini internete yazan herkes size ulaşabilir mi?
Evet.
Hadi o zaman sen de buradan çağrı yapsana, bizi bulun de.
Evet.
Bu güzel işlemelerinizi alın de.
Evet, gelin bizi bulun. Ürünlerimizi satın alın. Çok uyguna veriyoruz.
<laughs> Sanata önem verin de, sanata.
Neredeyse. <laughs> Sanatı önem, öne veriyorlar inşallah ya.
<laughs>
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Aynen canım, hoş bulduk. Harika görünüyor standın. Burası çok kalabalık. Herkese selam vermek istiyorum. Seni öpüyorum bir tanem.
Teşekkür, ben de öpüyorum. Sefayla geldiniz.
Görüşürüz.
Ayağınıza sağlık.
Ellerine sağlık.
Çok sağ olun.
Muhteşem görünüyor vallahi, baksanıza. Oh. Hadi o zaman bakalım yan standta komşumuz ne yapıyor?
Hoş geldiniz.
Merhaba komşu, nasılsın?
Merhaba, iyiyiz, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Burada ne yapıyorsunuz?
Biz burada e, aile destek kaymakamlık projesi bu.
Evet.
Kadınlarımıza e, yardımcı olmak amacıyla e, el sanatları unutulmaya yüz tutmuş. İşte kaneviçelerimiz, el nakışlarımız, e, punch işimiz, makine nakışları hem kadınlarımıza bir e, şey yapıyoruz, meslek edindiriyoruz hem de ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Ay ne güzel bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Kadın istihdamı önemli.
Evet, kadınlarımız önemli.
Kadınları iş toplumuna kazandırmak lazım.
Muhakkak, evet.
Kadınlarımız marifetli, onların hünerlerini ortaya çıkarmak lazım, değil mi?
Evet, ortaya çıkarmak. Evet. Az da olsa evden de uzaklaşıyorlar, bir nefes alıyorlar, bir birkaç kişiyle tanışıyorlar. Hem sosyalleşiyorlar hem de meslek ediniyorlar, ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Sosyalleşiyor.
Özellikle genç kızlarımız mesela, çeyiz ürünleri hazırlıyoruz biz onlara.
İnşallah katkıda da bulunuyoruz yani. Bu da bizim size küçük bir armağanımız.
Ne güzel. Ya.
Kaymakam Bey'in, evet.
<laughs> Gerçekten mi?
Kaymakam, evet, Kaymakam Bey'in e, isteği üzerine bu da bizim size küçük bir,
<laughs> Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ahlatlı hanımlar gördüğünüz gibi durmuyorlar. Hanımlar çalışıyorlar. Türkiye'nin her yerinde artık hanımların bu marifetini görmek, çalıştığını görmek beni bir kadın olarak inanılmaz mutlu ediyor.
evet, mutlu ediyor değil mi? Evet.
Gerçekten sizlerle gurur duyuyorum.
Biz de sizin. <laughs> Evet.
üç yüze yakın kursumuz var Ahlat'ta, düşünün yani öyle bir talep olmasa.
Doğru.
Aynen üç yüz.
üç yüze yakın kurs var. Peki kaç tane hanım kurslara geliyor?
beş yüze aşkın e, kadın kursiyerimiz var.
Ay ne güzel.
Evet.
Kendine dükkan açan var mı?
Var tabii, e, kendine çeyiz dükkanı açan var.
Oh.
Hiçbir zaman e, üretmekten vazgeçmeyin lütfen, bunu rica ediyorum sizden. E, çünkü en çok mutlu e, olmayı hak eden siz kadınlarsınız, bizleriz yani. Ben teşekkür
Aynen.
De varım demeliler.
ediyorum.
Değil mi? Kadın ben de varım demeli.
Aynen. Evet.
Bravo, harika.
Evet, o da bize yetiyor yani.
Gerçekten alkışlıyorum sizi.
Ben de size.
Vallahi Kaymakam Bey'e de teşekkür ediyorum bu nazik davranışından ötürü. Bu standın sahibi kim?
Benim.
Siz misiniz?
Evet.
Selamlar, nasılsınız?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsminiz ne?
İsmim Necmiye Taşdemir.
Necmiye ablacığım, ne yapıyorsun burada?
İğne oyası yapıyoruz.
Oh, hepsini kendin mi yapıyorsun?
<laughs> Ben değil, öğrencilerim yapıyor.
Sen mi öğrettin?
Evet, ben öğrettim.
Ya, peki bunların ucundaki oyalar hepsi onların mı?
Öğrencilerim. Evet, onlar yapıyorlar. Öyle. Havlular yapıyoruz.
Oo, üst, üstüne fiyat da koymuşsunuz kız. Tam ticarethane burası.
Ay, evet. E, Zaten öyle ya, amacımız o. Öğrencilerimiz gelsin, bir şeyler yapsınlar. Aileye katkıda bulunsunlar. Evden çıksınlar yani. Gayemiz o.
Aynen. Şimdi bunlar artık eskidi diyorlar Necmiye abla. Bu iğne oyaları, havluların etraflarını hiç kimse yapmıyor. Biraz da tembelleştik mi artık ne? Bunların e, alıcıları var mı?
Var şu anda, bunlar hepsi satıldı.
Satıldı mı?
Evet, satıldı.
Aa,
İçini açan hepsinde yazılıyor. Satıldı. Hepsi satıldı.
aynen. Görüyor musunuz? Vallahi satıldı yazıyor.
Evet, hepsinde şu anda bunlar hepsi açılır açılmaz hepsi satıldı.
Peki, peki ahlatlılar mı alıyor bunları?
Ankara'dan aldılar bunları.
Gerçekten mi?
Vallahi bunları görüntülü arayıp
Peki sizi nasıl buldular? Peki burada hanımlar yaptıklarının hepsini satıyorlar mı?
yüzde seksen. Yani yüzde yirmisi kendilerine çeyiz olarak alıyorlar da yüzde seksen satılıyor.
Yüzde yirmi. <laughs> Ay bunlar da çok güzel valla. Benim çeyizime de lazım Necmiye abla. Benim çeyizim daha bomboş. <laughs> Canım benim.
<laughs> Canın sağ olsun. Canın sağ olsun.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Harikasınız.
Teşekkür ederiz.
Burada iğne oyalı yazmalar da var. Bu mevlüt başörtüsü mü?
Evet, mevlüt başörtüsü.
Mevlüt başörtüsünün anlamı nedir abla?
Ya mevlüt okunurken hani topluluğa giderken böyle güzel yerlerde örtüyorlar burada genelde.
Yani mevlütlerde bu yazma olmazsa olmaz mı?
Evet. Olur ama genelde takılıyor yani.
Bunlar daha şık değil mi? Daha güzel.
Evet.
Oh, vallahi. Heh.
<laughs> Çok da yakıştı.
Güzel oldum değil mi?
Evet.
Vallahi. Hanımlar görüyorsunuz değil mi? Hanımların el emeği, göz nuru. Burada nakışlar işlenmiş, oyalar yapılmış. Hepsi standlarına doluşmuşlar. Hem gösteriyorlar, sergiliyorlar, hem de satışa sunuyorlar.
Evet, bunlar da öğrencilerimiz zaten.
Maşallah. Maşallah. Selam kızlar. Bunları sizler mi yapıyorsunuz? Ha? Ay maşallah ne marifetlisiniz kız.
Teşekkür ederiz.
Peki okul yok mu?
Yok.
Okul bitti.
Lise bittikten sonra aynen böyle bir işe başlamak istedim. El emekleri.
En azından iş öğreniyorsunuz.
Evet.
Peki hocanızdan memnun musunuz?
Çok.
Gerçekten iyi bir hoca mı?
Fazlasıyla hem de çok fazla iyi bir hoca. Ne?
Marifetli mi?
Evet, bizlere öğretti işte gayet.
Bu oyaların hepsini o mu öğretti?
Evet.
Ya marifetlisin vallahi Necmiye ablacığım maşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür.
Ee, bizim hanımlarımız marifetli vallahi değil mi? Herkesin de elinden gelmez bunlar zor işler.
Yani meslek ediniyorlar, güzel oluyor. İleride inşallah onlar da buradan aldıkları belgeyle şeyle usta öğretici olarak başlarlar.
Kendilerine dükkan açarlar.
Tabii dükkanı açıyorlar. Zaten açanlarımız da var.
Var değil mi?
Var.
Oh ne güzel. Vallahi kızlar başarılar. Tebrik ederim sizi. Ben diğer komşulara bir gideyim. Sizi öpüyorum. Mevlüt örtüğünü de şöyle sana vereyim tatlım.
Geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu bebek e, beşiğini siz mi hazırladınız?
Evet, biz hazırladık.
Adınız ne?
Filiz Alp.
Ay Filiz abla bunlar, bunlar da sen yapmadın değil mi?
Öğrencilerime, kursiyerlerime yaptırdım.
Nasıl yani? Kumaşı alıp diktiniz mi?
Tabii tabii kumaşı aldık. Kursiyerler de dikti. Ve bir işiniz varsa size de bir tane satabiliriz.
Ay sağ ol abla, vallahi daha henüz o kıvama gelemedim.
Öyle mi?
Önce bir eş bulmam lazım kendime.
Ha, eş yok mu?
O da yok vallahi.
Eş bulmak kolaydır. Eş bulun.
Bence o zor. En zoru o.
Bebek takımları da bizde.
Hayır. <laughs> Ben bir bulsam. Nasip, kader, kader.
Bulursunuz. Allah büyük. Evet.
Biz aramıyoruz kader.
Sizi televizyonda sık sık görüyoruz.
Canımsın, teşekkür ederim.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. E, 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 e.
Bunlar ne peki?
Bunlar da çaydanlık altı. Bunlar da kalan kumaşlarımızı değerlendiriyoruz, atmıyoruz. Çaydanlık altı, evet.
Çaydanlık altı mı? Oo.
Hani pilav yaptığımız zaman masanın üstüne koyuyoruz.
Masanın üzerine, mutfakta masanın üzerine.
Ee, kahvaltıda yumurta falan kırdığımızda tavanın altına koyuyoruz ki hani masa yanmasın.
Ay her eve her eve çok lazım bu.
Evet.
Evet. Ne?
Merhabalar, isminiz ne?
Pınar değerli.
Pınar abla, bunları sen mi yaptın?
Evet, hocamızla beraber yaptık.
Ay öğrenciniz değil mi?
Hocamız bize göster. Evet, öğrenci yani bu konuda.
Ay, peki buraya gelmek nereden aklına geldi?
E, nereden geldi? Çocuklar büyüdü. Ondan sonra evde yalnız kaldım. Dedim gidelim kursa, zamanımızı değerlendirelim. Onun için geldik.
Değil mi?
Evet.
Sıkılıyordun evde.
Evet.
Durmadan enişteye sarıp sarıp duruyordun.
Çocuklar da büyük. <laughs> Evet, evet.
<laughs> Ne gerek var? İnsanla uğraşacağıma işle uğraşayım, değil mi?
Evet, daha iyi.
Vallahi ellerinize sağlık. Buradan Bahar Kapıda izleyicilerine bir selam eder miyiz hanımlar?
Selam ederiz hepinize.
Evet, hepinize selamlar olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz bizler sizlere.
Teşekkür ederiz kursumuza geldiğiniz için, sergimize geldiğiniz için çok çok teşekkür
Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz.
ederiz. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de sağ olun.
Görüşürüz, kolay gelsin. Hocam burada ne yapıyorsunuz?
Hocam biz e, iplik, tığ örücülüğü, şiş örücülüğü. Annelerimizin, dedelerimizin yani daha ninelerimizin daha modern bir şekilde gösterebilirim.
Hı hı.
Kombinleyerek terlik,
Ay çok güzel. Bunu giyeyim mi ben abla bir? Bir bakayım nasılmış. Hocam isminiz neydi?
dilek.
Dilek abla, ben şunu sana bir takayım.
Tamam.
Burada ne yaptığını sen şöyle dön bir kameralara şöyle bir anlat. Bismillahirrahmanirrahim.
Biz elimizdeki olan ipliklerimizin daha modern, daha çağımıza uygun, daha güzel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Neler yapılabilir?
Ay değil mi?
Mesela ipliklerle söylediğimiz gibi şey, terlik, çantalarımız, yine gelin terliklerimiz dediğimiz, şöyle bakarsanız gelin terliği dediklerimiz.
Hı hı. Hı hı. Aa, gelin terliği bu mu?
Evet.
El yapımı bakın, gelin terliği giyeyim bari belki. Nasibim açılır değil mi hocam?
İnşallah.
Tüm bekarların başına kızlar, almıyorsanız da denemenizde fayda var. Fayda olur mu hocam?
Olur.
<laughs>
Olur inşallah.
Olur mu hocam?
İnşallah.
İnşallah. Kıskandım vallahi, gelin olasım geldi. Aa, şu güzelliğe bakın hanımlar. Değil mi vallahi maşallah. Ama ben bu standlarda hakikaten erkeklere üzülüyorum. <laughs> Erkekler namına tamam, ben kadınları çok severim. Kadınlara değer veriyorum. Ben de bir hanımım. Kadınların yeri ayrı. Ama gerçekten erkeklere de üzülüyorum. Şimdi haksızlık oluyor. Erkeklere bir tane terlik yok. Bir tane bez yok. Erkeklere bir tişört yok. Bak bizim kameramanlar, yönetmen şikayetçi. Çok. Bu mevzuyla da benim e, erkek izleyicilerim, erkek takipçilerim, abilerim, ablalarım, abilerim, amcalarım bana artık kızmasınlar. Bakın hakkınız olduğu yerde savunmaya çalışıyorum değil mi yani?
Evet.
Kesinlikle bu sergilerde hanımların eşlerine götürebileceği, hediye edebileceği bence Benim fikrimce beylere de bir şeyler yapılmalı. El emeği göz nuru. Çünkü bir hanım eliyle yaptığı bir çorabı eşine götürmekten büyük haz alır. Ve bir adam da onu giymese bile onu görmekte onu mutlu eder. Ben bunu veriyorum hanımlar. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ben komşulara gidiyorum hocam. Çok tatlısınız. Öpeyim sizi.
Ben çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Onur ettiniz. Ben size şöyle küçük, hani böyle erkek olsun, ben hediye ediyorum çocuğunuza.
Hiç hiç zahmet etmeyin. Benim çocuğum yok.
İnşallah.
Doğmamış çocuğumun hediyesini de aldım canlarım. Ay inşallah.
Erkek çocuğu ama bu.
Ya inşallah biz üç kız kardeşiz, inşallah Allah nasip eder. Vallahi aldık bunu da. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çok tatlılar yalnız. Baksanıza bu bebişlerin her şeyi çok güzel ya. Kolay gelsin. Ay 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 Allah'ım neler var burada ya Rabbim. Hanımlar çalışmış, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Hanımlar ne yapıyorsunuz burada?
Ee, el emeği boyamalarımız var. Ee, bunlar evet yaptırdım benim.
Ha, siz mi yaptınız? Hocamız kim? Siz misiniz?
<laughs> Evet.
Oo, nereden öğrendiniz bunları?
Ee, ben el sanatları mezunuyum zaten.
Ha ha.
Bölümünü okudum. Bölümünü okuduktan sonra halk eğitime başladık işte. Burada da kursiyerlerimizle birlikte boyamalarımızı yapıyoruz.
Peki bunların amacı nedir?
Ee, yani hepsinin bir şeyi var. Öncelikle zaten hobi boyama.
Hı hı.
Ee, kadınlar burada gelip streslerini atıyorlar. Bir ortam oluşturuyorlar. Ee, bu peçetelik olarak kullanılıyor.
Burada ne yazıyor?
Önce hamarat.
Hamarat mı?
Evet.
Ha, İngilizce mi?
<laughs> Evet, hamarat.
Neden Türkçe hamarat yazmıyor?
Ee, neden? Öyle
İşte bu, bunu sevmedim.
öğrencilerimiz öyle tercih etti. O yüzden öyle yapmaya karar verdik.
Yani burada şöyle kibar kibar hamarat yazsaydı, marifetli yazsaydı, çalışkan kadınlar, güçlü kadınlar yazsaydı.
Merak uyandırmak istedik biz de.
Ha, o ayrı bir mesele ama ben bunları Türkçe yazıyla görmek isterdim yani.
<laughs> Ee, öyleleri de var.
Biraz var mı? Nerede?
Yani şu an burada var mı bilmiyorum ama yapıyoruz onları da.
Şu anda evlerinde oturan hanımlarımız var.
Evet.
Siz genç bir hoca olarak gençlerimize hem hanımlarımıza söylemek istedikleriniz var mı?
Ee, buyurun gelin diyorum ben. Ee, çünkü burada çok güzel şeyler yapıyoruz ve e, kadınları topluma kazandırmamız gerekiyor. Ee, topluma kazanmanız açısından, sosyalleşmek açısından buyurun çıkın çıkın gelin.
Öğrenmek dünyanın en güzel şeyi.
Evet.
Ve öğrenmenin sonu yok değil mi?
Yaşı da yok.
Aynen. <laughs> Kolay gelsin. Ellerinize sağlık hanımlar.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.